Arkadaşlar merhaba. Bugünkü çalışmamızda e, Matlab programı ile ilgili genel tanımlamaları ve ufak bir uygulama geliştirme çalışmamızı yapacağız. Matlab programı e, günümüzde çok fazla kullanılan bir program. Birçok uygulama alanı var. Bunları e, şu anda saymaya başlasak herhalde sabah buluruz. Neden diyecek olursanız günümüz modern e, biliminde bütün üniversitelerde, enstitülerde e, kabul görmüş ve gerçekten e, bizlerin nasıl diyeyim daha doğrusu el ayağı olmuş olan bir program diyeyim yani. E, programın bir özelliğine bakacak olursanız burada kendisi bir işletim sistemi gibi. Bu arada e, çok o, yüklü bir program, onu da söyleyeyim. E, çok fazla yer kaplıyor. Çok fazla e, bir boyutu var programın. Ee, sebebine gelince dediğim gibi modüller ekleniyor her defasında. Benim bilgisayarım pek iyi olmadığı için bu çalışmayı yaptığım bilgisayar e, iki bin dokuz A sürümünü e, yükledim. Ancak en son iki bin yirmi A sürümü e, yayınlandı Matlab programının. Bildiğim kadarıyla yirmi yirmi beş gigabayt civarı bir program kurulmamış hali. Artık siz gerisini tahmin edin. Evet, MATLAB'a baktığımız zaman neler var içerisinde? Yani havacılıktan tutun da biyoinformatikten, ondan sonra e, işte e, girdi düzeltmekten, ondan sonra database dediğimiz yani veri tabanı işlemlerinden tutun, ekonometri işlemlerinden tutun arkadaşlar. Finansal, yok işte e, <clears throat> sinir ağları düzenlemesinden, optimizasyondan tutun arkadaşlar, istatistikten var da var yani. Bu dediğim gibi iki bin dokuz A sürümünü ben tümünü yüklemedim. Çünkü e, tümünü yüklemeye kalkarsam bilgisayarım pek kaldırmıyor. O yüzden bazılarını yükledim. E, şimdi temel çerçevesiyle bir tanıyalım Matlab programını. Ardından sizlere e, fizikte kullan, e, fizikte karşımıza gelen yatay atış hareketini e, burada bir simüle etmeye çalışalım. Bakalım. Şimdi ilk önce Matlab programını bir görelim. Mesela yetmiş sekiz artı beş bin altı yüz yirmi üç dediğimiz zaman Enter'a bastığımız zaman doğrudan toplama işlemi yapar arkadaşlar. Onu bir kere söyleyelim. Ya da elli altı çarpı efendim bin iki yüz kırk beş dediğimiz zaman doğrudan çarpma işlemini yaptı. Peki bu program sadece bu işlere mi yarıyor? Hayır, bu işlere yaramıyor arkadaşlar. Ee, bir ekranı temizleyelim. Diyelim ki bir denklemin köklerini buldurmak istedik.
S Y M S X sembolik olarak çalışalım dedik arkadaşlar. Bu bunun komutu. S Y M S X. Bu yazdığımız kesime command window deniyor arkadaşlar. Komut e, penceresi denir. Genelde tek e, işlem yapacaksanız command window üzerine yapılır. Eğer yazılım yapacaksanız da M-file dediğimiz e, sistem üzerinden e, çalışmanız lazım. Birazdan M-file'ların nasıl kullanılacağını anlatacağım. E, bir <clears throat> A denklemi tanımlayalım. Diyelim ki x kare artı beş x artı altı diyelim arkadaşlar. Evet, böyle bir a'yı tanımlamış olduk. Ee, diyelim ki bunun köklerini bulmak istiyorum. Komutumuz solve, solve diye yazılıyor arkadaşlar. A diyelim. Enter'a basalım. Enter'a bastığımız zaman dikkat edin, köklerini doğrudan size veriyor arkadaşlar. Ee, bunun diyelim ki türevini almak istediniz. Türev için diff komutu yazılır. Diff a neye göre türev alacak? X'e göre türev alınacak. Bastığımız zaman arkadaşlar, Enter'a bastığımız zaman karşımıza geliyor. iki x artı beş olarak veriyor. Dediniz ki ya bu program integral alıyor mu? Evet, alıyor. Yazalım. İntegral a neye göre? X'e göre deniyor ve Enter'a basalım arkadaşlar. İntegrali aldı. Burada bir değer karşımıza geldi. Bunu bir alalım, kopyalayalım. Eğer biçimini sevmediyseniz pratiği kontrol V bastığınız zaman düzeltilmiş halde karşımıza geliyor. Bunlar bazı özellikleri. Şimdi uzun uzadıya anlatmaya kalkmayacağım. Çünkü oldukça fazla özelliği var arkadaşlar içerisinde. Yani e, Bessel fonksiyonlarından tutun gamma fonksiyonlarının incelenmesi, ondan sonra Euler-Lagrange denklemlerinin çözümlerine kadar bütün işlemleri yapabilirsiniz bu programda. Özellikle klasik mekanikte karşımıza gelen. Şimdi ufak bir uygulama yapalım. Ee, fizikte kullandığımız yatay atış hareketini bir inceleyelim arkadaşlar. C L C diyelim ve clear all diyelim. Her şeyi temizlesin. Burada Workspace penceresinde çalışmanıza başlamadan önce hiçbir tanım olmaması lazım. Eğer tanım olursa e, yaptığınız sonraki tanımlamalar arkadaşlar bu etkileyecektir. Bir anda bakacaksınız, diyeceksiniz ki ya bu nedir filan diye böyle kalacaksınız. E, aşağıda Command History dediğimiz kesim var arkadaşlar. Command History dediğimiz kesim e, burada yaptığınız, yazdığınız komutları sıralar. Hiyerarşik bir anlamda, tarihi, tarihsel e, sıralama anlamında. Bunun dolu ya da boş olması bir şey ifade etmez. E, o sadece kullandığınız komutları sizlere gösteriyor. Şimdi bakalım, ufak bir uygulama yapalım. Ufak bir uygulama geliştirelim.
Yatay atış hareketi dedik. New diyelim. File menüsüne geldik buradan. New dedik. Blank M file, yani boş M file oluştur dedi. MATLAB'ın kendi file'ı. Evet, bakalım. Şimdi malum ifadelerimi bir yazayım. Dediğim gibi her şeyi temizlesin. Program çalışmaya başladığı anda ondan sonra da ifadelerimizi yazalım. Clear all ve C L C'yi yazdık. Ve sıfırı tanımlayalım. Ve sıfır yatay atıştaki biliyorsunuz fırlatma hızı, belli bir yükseklikten fırlatma hızı. Bunu girdili şekilde yapalım. Bunu input diyelim. Desin ki bize bu sorsun mu bize? Yani yatay atış hızı nedir bu? Yazınız desin. Evet, bunu yazdık. Şimdi program çalışmaya başladığı anda bize yatay atış hızını soracak. Ne olduğunu soracak. Bunu V sıfır olarak tanımladık. Daha sonra H yüksekliğimizi tanımlayalım. H eşittir. Yine input diyelim. Bunu da sorsun bize. Yüksekliği yazınız diyelim. Tırnağımızı şöyle yaptık. Noktalı virgülle kapattık. Noktalı virgül kapatma işlemi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, H'yi tanımladık. Daha sonra yer çekimi ivmemiz var. Bir de yer çekimi ivmemizi de bir yazalım. Hatta şöyle bir güzellik olsun. Yer çekimi ivmesini biz değiştirebilirim. Yani onu da sorsun bize. Input diyelim yine. Şöyle yazalım. Yer çekimi ivmesini yazınız desin. Eşittir koysun. Noktalı virgülle kapatalım. Tanımlarımızı yaptık. Şimdi bakalım bunları kullanacağız. Nasıl kullanacağız bunları arkadaşlar? İlk önce bir T uçuş süresini bize bir hesap etsin. T uçuş süresi arkadaşlar için iki çarpı H bölü G'nin arkadaşlar değeri. Bunun şöyle bir bölü ikinci kuvveti, yani karekökünü alsın, hesaplasın bize. T uçuş süresini hesap ettik. Şimdi X max'ı bulalım. Yani yatayda alabileceği en yüksek, en uzun mesafe ve sıfır çarpı T uçuş süresi densin. Hemen bakalım.
T'yi tanımlayalım. T'ye bağlı bir e, denklem çizdirmek istiyorum. sıfır nokta sıfır birden başlasın. T sıfır nokta sıfır beş artımı olsun. Ne, nereye kadar gitsin? T uçuş süresine kadar gitsin dedik. Burada bunu yazdık. X'i tanımlayalım. X eşittir ve sıfır çarpı T olsun. Y dediğimiz ise Y dediğimiz e, düşey uzaklık H eksi şöyle bir bölü iki çarpı G çarpı T'nin karesi diyelim bunu. Kapattık. Şöyle kapatalım bunu. Bunu kapatmamışız. Bunu da kapatalım. Tamamdır. Y'yi de tanımlamış olduk. Ve bunun bana grafiğini çizsin. En son bir güzelleme grid on diyelim. Yani çizilen grafikte arkadaşlar boş bir grafik olmasın. Eksenlerimizdeki kesme noktalarını ya da ayırma çizgilerini bize göstersin diyelim. Şimdi bunu çalıştırmadan önce program size diyecek ki bunu bir kaydet diyecek ama biz bunu kaydedelim. Masa üstümüze ben bunu kaydediyorum. Kaydettiğim zaman ne diyelim buna? Yatay sıfır bir diyelim. Kaydet. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Özellikle kayıtlarda problem çıkartıyor program. Bilginiz olsun. Run diyelim. Bunu geçelim. Evet, yatay atış hızımıza girelim. on beş ile şey yapsın. Yüksekliğimiz kırk beş metre olsun. Hadi yer çekimi ivmemiz de on olsun dedik. Ve grafiğimizi çizdi. Grafiğimizi oluşturduktan sonra grafiğimiz üzerinde e, bakın e, burada Workspace penceresinde görüyorsunuz. T uçuş süresi üç saniye. Bakın burada belli görüyorsunuz. X max o da kırk beş metreymiş arkadaşlar. Hemen bakalım grafiğimiz üzerinde yine burada bunları görebiliyoruz. Diyelim ki grafik sizin pek e, hoşunuza e, gitti gitmedi onu bilmiyorum. Şunu bir anlatayım, ondan sonra devam edeceğim. E, grafiğimiz üzerinde bir nokta alalım mesela, bize versin. E, diyelim ki şu noktaya bakalım. Tam otuz e, metre bölü otuz metreden geçerken arkadaşlar. Evet, tam otuz nokta otuz sekiz olarak aldı. yirmi beş çarpı yirmi beş nokta altmış beş, otuz nokta otuz sekiz koordinat değerlerini bize arkadaşlar verdi. Şimdi bakın burada bir diğer özellik, Tools'a gelelim. Şurada yukarıda arkadaşlar. Tabii açılırsa.
Burada X ve Y değerleri için arkadaşlar istatistiksel değerleri veriyor. Bakın. Tekrar yapayım ben bunu. Tools'a geleyim. Data istatistik dedim arkadaşlar. Ee, verdiğimiz girilen değerlere göre çizilen grafiğin aldığı değerlerini burada inceliyor. Ee, ortalaması, medyanı, modu arkadaşlar, standart sapması, aralığı, açıklığı filan şeklinde burada rahatlıkla görüyorsunuz. Ee, grafik üzerinde bir değişiklik yapmak istediğiniz zaman arkadaşlar Edit'e gelelim. Axes Properties'e gelelim arkadaşlar. Access e, özelliklerine gelelim. Diyelim ki burada X bizim için neydi? Yatay. Düzeltiyorum. Uzaklık. Y ise arkadaşlar düşey uzaklıktı. Bunları yazdık. Diyelim ki bu e, grafiği biraz daha farklı bir şekilde çizsin. Marker'a gelin. Marker demek çizgi şekli demek. Çizgi e, cinsi demek arkadaşlar. Bakalım bunu farklı bir şekilde çizdirelim. Mesela X'lerle olsun. Şöyle bir grafiğimiz oluştu. Ya da X'lerle değil de yuvarlaklarla çizilmiş olsun arkadaşlar. Burada da şey olur. Şimdi bakalım e, burada e, grafiğin özelliklerini değiştirebilirsin. Mesela Colors kısmına geldiğiniz zaman işte şöyle bir grafiğin rengini değiştirdik. Bu da e, bizim için kullanılan bir e, argüman olabilir. Bakalım bunu daha sonra dışarı alabiliyorsunuz çizdirdiğiniz grafiği. Save as diyelim. Bunu da masa üstüne MATLAB'ın kendi e, grafik kaydetme e, şeyi var. Nasıl diyeyim? E, dosya türü var. Fig dediğimiz. Ben öyle istemiyorum. JPEG olarak kaydetmesini istiyorum. Dedim ki Untitled JPEG, yani aynısı üzerine kaydetsin ve kaydetti. Dışa aktardı. Şimdi e, bu MATLAB'da kısa bir uygulama. E, bunun yerine sizlere şimdi daha farklı eğik atış da olabilir. Eğik atış denklemleri de burada incelenebilir. Bir sonraki kesimde e, Matlab dışında kullandığım bir program daha var. S Mat Studio dediğimiz çok küçük bir program. E, ancak işlevselliği e, MATLAB'a yaklaşıyor mu diyeyim. Yani e, bazı e, kesimlerde evet yaklaşıyor ama diyeceğim şu ki e, Matlab çok geniş bir program. Yani uygulama alanı çok fazla olan bir program. Umarım sizler için de bir faydalı olmuştur. E, bir sonraki derste görüşünceye kadar e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın e, arkadaşlar. E, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.